Ben seni benim ol diye sevmedim ki. Ben seni sen olduğun için sevdim. Seni olduğun gibi kabullendim. Ama sen beni kabullenemedin. Düşüncelerimiz çok farklıydı. Sevilmek seni mutlu eder diye mutlu olabilmen için sevdim ben. Elimden geldiği kadarını yapmaya çalıştım. Üzülmeni istemedim hiçbir zaman. Canımdın sen benim. Senden ayrı olduğum zaman içim acımadı mı sence? Sen belki benim gibi sevmedin, önemi yok. Ben seni benim ol diye değil, seni sen olduğun için sevdim. Sen mutlu ol diye sevdim. Sen benden ne istersen vermeye hazırdım. Para desen verirdim. Bir şey istesen al desen alırdım. Ulan ne istesen verirdim. Canımı iste al onu da veririm. Çünkü sevdim. Deliler gibi sevdim. Hiçbir karşılık beklemeden aptalca sevdim. Yanında başkasını gördüğümde hiç mi canım acımadı? Hiç mi içim yanmadı? Evet yandı ama sen öyle mutluydun. Ben seni benim ol diye sevmedim ki. Sen mutlu ol diye, sırf sen mutlu ol diye sevdim. Kim bilir kaç gün olmuştu görüşmeyeli. O kadar sevindim ki yüzünü görecektim. Beni bir yere davet etmiştin. Yüzünü gördüm. Bana bakarak gittim bir başkasının koluna girip.
Dünyamı yıktın, hayatımı alt üst ettin. İçim parçalandı ama sustum. İçim acıdı, sustum. Çünkü mutluydun. Ben seni bunun için sevdim. Her kavgamızda, her tartışmamızda haksız olmayı kabullendim. Sen üzülme diye, sen kırılma diye. Sen beni istemesen de benim bütün günüm seni düşünmekle geçiyor. Mutlu musun, üzgün müsün diye. Seni hiçbir zaman aklımdan çıkaramadım. Çünkü sevdim seni. Sürekli merak ettim. Neredesin, nasılsın, ne yapıyorsun diye. Neden diye sordun mu? Hayır, sormadın sen bir kere bile. Sen beni umursamadın ki. Sen ne biliyordun neden sevdiğimi? Sen de yandın benim gibi seninle parçalandığı için. Sen de biliyordun ama sustun. Umursamazcasına sustun. Seni kaldıramayacağım bir şekilde seviyordum diye.